Zombi ya da güzel Türkçemizle hortlak. Zombi teması bir zamanlar cidden çok korkunçtu. Özellikle çocukken The Walking Dead izlediğimde gerçekte böyle bir şey olursa sıçarız diye düşünüyordum. Hatta olası bir zombi salgını olursa nasıl hayatta kalırım diye planlar yapıyordum. Sonrasında The Walking Dead'in de aşırı popüler olmasıyla zombi temasının boku çıkmaya başladı. Her taraf saçma salak zombi filmleriyle ve dizileriyle doldu. Artık zombi teması bütün dünyada öyle yayılmıştı ki herkes bir zombi istilası olursa ne yapacağını çok iyi biliyordu. Oyunlar da tabii ki bu zombi furyasından nasibini aldılar. Her yerde hiçbir hikayesi olmayan, tek özelliği anlamsızca zombileri vurmak olan oyunlar görmeye başladık ve işin garip tarafı bu formül işe yarıyordu. İnsanlar arkadaşlarıyla co-op olarak veya tek başlarına anlamsızca zombileri öldürmekten keyif alıyorlardı. Günümüzde bile oyun firmaları hala bu zombi temasının ekmeğini yemeye devam ediyorlar. Ama tabii ki her zombi temalı oyun kötü olacak diye bir kural yok. Gerek oynanışıyla gerekse anlattığı hikayeyle çok güzel zombi temalı oyunlar da tabii ki var. Onların da haklarını yemeyelim. Bu videoda ise üzerinize akın akın zombileri salan, açık dünya olan ve on sekiz Mayıs'ta P C'ye gelecek bir oyunu inceleyeceğiz. Days Gone. Days Gone E üç iki bin on altıda ilk duyurulduğunda bu oyun için cidden heyecanlanmıştım. Heyecanımın sebebi üzerime akın akın gelen zombiler değildi. Bu zombilerle açık dünyada kapışacak olmamdı. Daha önce Dying Light'ı saymazsak hiç açık dünya zombi temalı bir oyun oynamamıştım. Genelde bu tür oyunlar çizgisel ilerlemeli ve aniden karşınıza zombileri çıkaran oyunlar oluyordu. Fakat Days Gone açık dünya olması yönüyle onlardan tamamen ayrılıyordu. Motorumla haritada gezerken eşya toplamak için girdiğim harabe evlerin birinde bir anda zombi sürüsüyle karşılaşmak ve onlardan kurtulmak için hızlı şekilde taktik geliştirmek beni heyecanlandırmıştı. Heyecanlanmamın bir diğer sebebi de bu oyunun PlayStation dörde özel olarak çıkmasıydı. Daha öncesinde aynı temayı kullanan Last of Us mükemmel bir hikaye anlattığı için Days Gone'ın da çok iyi bir hikaye anlatacağını düşünmüştüm. Hatta öyle ki açık dünya bir Last of Us oynayacağım diye çok sevinmiştim. Peki bu düşüncelerim doğru çıktı mı? Ona videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim. Öncelikle Days Gone'daki yaratıklara zombi demiyoruz, kaçık diyoruz. Bunun da sırrı oyunun hikayesinde saklı. Zaten oyun kaçık salgının sebebini de oyuncuya direkt vermiyor. Çünkü genel anlamda hikaye bunun üzerine kurulu da diyebiliriz. Hikayeyi kısaca özetlemek gerekirse oyun bir helikopterin yanında başlıyor. Bu gördüğünüz herif ana karakterimiz Deacon. Bu Boozer, Deacon'ın en yakın dostu. Bu da Deacon'ın karısı. Deacon'ın karısı salgının yeni çıktığı zamanki karmaşada yaralanıyor ve ekibin hızlıca o bölgeden kaçması gerekiyor. Fakat bir sorun var, helikopterde yalnızca iki kişilik yer var. Deacon da tabii ki en yakın dostu Boozer'ı yaralı olduğu için satmıyor ve karısını helikoptere bindirip gönderiyor. Aradan birkaç yıl geçiyor. Deacon karısını helikoptere bindirdikten sonra bir daha görememiş maalesef. Çünkü karısı hakkın rahmetine kavuşmuş. Biz de Boozer'la birlikte etraftaki kamplar için iş yapıyor ve karşılığında para alıyoruz. Hedefimiz motorlarımızı iyi hale getirip kuzeye sürmek. Evet, oyunun hikayesi böyle başlıyor. Hikaye tarafında Days Gone çok yavaş ilerleyen bir yapıya sahip ve anlatılan hikaye bende zerre merak uyandırmadı. Zaten oyunun ara sahneleri o kadar sıkıcı geçiyor ki Artık bitse de oyuna geçse diye yalvardığım yerler oldu. Bu bende çok sık görülen bir durum değil. Ben ara sahne izlemeyi severim. Hatta Beyond Two Souls gibi interaktif film tarzı oyunları da çok seven bir insanım. Ama Days Gone'ın ara sahneleri beni illallah ettirdi. Bunun en büyük sebeplerinden biri de ara sahnelerin izleyen kişiye duyguyu tam olarak geçirememesi. Diğer bir sebebi ana senaryonun aşırı yavaş ilerlemesi. O kadar gereksiz ara sahne var ki ve o kadar gereksiz şeyler anlatılıyor ki oyuncudaki merak hissini alıp götürüyor. Bu durumda karakterlerin kişiliksizliğinin de çok büyük payı var. Oyun karakterlerini bana önemsetmeyi başaramadı maalesef. Diyaloglar, mimikler o kadar yapmacık görünüyor ki ilk oynadığımda bu oyunun PlayStation dörde özel olduğuna çok şaşırmıştım. Çünkü PlayStation dörtteki büyük bütçeli oyunların hikayeleri genelde güzel ve sürükleyici olurlar. Oynanış tarafına gelecek olursak oyunda motorumuz var ve motorumuz her şeyimiz. Motorumuz olmazsa sıçarız çünkü haritada her taraf zombilerle ve haydutlarla dolu ve bunlarla kapışacak yeterli teçhizatımız yoksa motora atlayıp kaçmak bazen tek kurtuluş yolu oluyor. Motorunuzu istediğiniz şekilde boyayabiliyor ve güçlendirebiliyorsunuz. Tabi bunları yapmak için oyunda ilerlemeniz şart. Bir de motorun benzini bitebiliyor. Bu da oyuna eklenen güzel mekaniklerden biri olmuş. Çünkü benzininiz bittiğinde mal gibi ortada kalabilirsiniz. Ve her yerde farklı farklı tehlikelerin olduğu bir açık dünyada yayan kalmak cidden insanı geriyor. O yüzden bir yerde benzin gördüğünüzde hemen depoyu fulluyorsunuz. Açık dünya demişken oyunun açık dünyası cidden çok güzel tasarlanmış. Resmen kıyamet sonrası bir dünyada yaşadığınızı hissediyorsunuz. Yolda giderken harabe evlere girip eşya toplamak The Walking Dead dizisinde gibi hissettiriyor. Yine açık dünyada dolaşmak da oyunun başlarında cidden çok gergin oluyor. Önünüzü birden haydutlar kesebiliyor veya gece gidiyorsanız karşınıza zombi sürüleri çıkabiliyor. Haydutlar ve zombiler demişken oyunun yapay zekası çok kötü moruk. Hatta size şöyle diyeyim, bu oyunda zombiler insanlardan daha akıllılar. İnsanlarla çatışmaya girdiğinizde ölmeniz için cidden çok beceriksiz olmanız lazım. Çünkü sizi doğru düzgün göremiyorlar bile. Geçin bir sipere, çat çat indirin. Fakat zombi yapay zekası için kötü diyemeyiz. Aksine zombiler sizi gördüğü zaman koşarak üzerinize gelmeye başlıyorlar. Ama tabii ki oyun ilerledikçe karakteriniz gelişiyor ve oyunun başında götünüz terleye terleye çarpıştığınız zombilerle korkusuzca savaşıyorsunuz. Aslında ben bu durumu kötü olarak algılamıyorum. Çünkü bu kadar uzun bir oyunda sürekli gerilim yaşamanın hoş olacağını düşünmüyorum. Bu gerilim olayının bitmesi diğer şeyler için de geçerli. Mesela oyun ilerledikçe nereden benzin alacağınızı öğreniyorsunuz. Artık benzinin biter derdine düşmüyorsunuz veya evlere girip eşya toplamayı bırakıyorsunuz. Çünkü görevlerde insanların üstünden düşen eşyalar hayli hayli yetmeye başlıyor. Görevler demişken görevlere de değinelim. Days Gone'ın ana ve yan görevleri oyunun başında çok keyifli gelirken bir süre sonra baymaya başlıyor. Bunun sebebi de özellikle yan görevlerin birbirini aşırı şekilde tekrar etmesi. Git şurada haydut kampı var, orayı bas. Öteki tarafta zombi yuvası var, oraları temizleden ibaret yan görevler. Başlarda bu görevleri yaparken çok keyif aldım. Özellikle zombilerin yuvalarını yok ederken cidden geriliyordum. Ama birden çok kez yapınca artık bir anlam ifade etmemeye ve aşırı şekilde sıkmaya başlıyor. Teknik sıkıntılara da değinecek olursak oyunun ilk çıktığı zamanlarda çok fazla hatalar olsa da güncellemelerle bunların çoğunu halletmişler. Ama hala oyunda aşırı gereksiz ara yüklemeler mevcut.
Oyunda ara sahne girerken yükleme ekranı çıkıyor. Ara sahneden oyuna geçişte başka bir yükleme ekranı çıkıyor. Hatta ara sahneden ara sahneye geçişte bile yükleme ekranları çıkıyor. Ama P C sürümünde bu sorunlar giderilmiş midir bilemem. Çıkınca göreceğiz. Dakikalardır konuşuyorum. Genel anlamda oyunun kötü yanlarından bahsettim. Ama oyunun hiç mi iyi yanı yok? Tabii ki var. Öncelikle daha demin dediğim gibi oyunun açık dünyası çok güzel görünüyor. Ve kıyamet sonrası harap olmuşluğu çok güzel yansıtıyor. Güzel görünmesinin bir başka sebebi açık dünyanın yüzde ellisinin ormanlarla kaplı olması ve harap olmuş yerleşkeler olarak küçük kasaba tarzında bölgeler mevcut. Yani Dying Light'taki gibi her taraf binalarla kaplı değil. Haritanın büyüklüğü ise gayet yeterli. Oyunun ilk on saatinde gözünüze küçük gibi görünse de oyun ilerledikçe yeni bölgeler açılıyor ve haritanın büyüklüğü konusunda tatmin oluyorsunuz. Oyunun güzel yanlarından biri de zombi sürüleri. Bu sürülerle kapışmak cidden çok keyifli ve gergin oluyor. Hele de yeterli teçhizatınız yoksa oradan direkt topuklayın. Çünkü savaşa gider gibi üzerinize geliyor şerefsizler. Sonuç olarak Days Gone hikaye, insan yapay zekası ve hikaye sunum açısından sıkıcı bir oyun olsa da açık dünyasının güzel olmasıyla, zombi sürüleriyle savaşmanın verdiği keyifle oyunsuz kaldığımız şu zamanlarda gideri olan bir oyun. Özellikle zombileri vurmaktan keyif alan biriyseniz bu oyunu kesinlikle beğenirsiniz. Ama P C oyuncular için şunu söylemem gerekirse bu fiyatı kesinlikle hak eden bir oyun değil. Hele iki bin on dokuzda çıkmış bir oyun için çok uçuk bir fiyat. İndirim beklemenizi tavsiye ederim. Videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.